Herkese merhaba, ben uzman diyetisyen, fitoterapist Hanse Nur Büyükdağ. Bugün size Lezzet Dergisi için İngiltere diyetini anlatacağız. Şimdi İngiltere diyeti nedir? Tabii ki İngiltere'de başlayan bir diyet prosedürü, bir üç gün arası süren bir diyettir. Tamamen sıvı bir diyet. Hiçbir şekilde katı gıda tüketmediğiniz bir program. Burada İngiltere diyeti dediğimiz şey aslında bir sıvı karışımı. Bu sıvı karışımı şu şekilde yapılıyor. sekiz bardak su koyuluyor büyük bir sürahiye. İçine dört tane bitki çayı atıyorsunuz, yeşil çay. Bunu demledikten sonra sıcak suda üzerine toz tarçın atıyorsunuz, toz zencefil atıyorsunuz, bir de elli mililitre kadar süt atıyorsunuz. Bu böyle bir karışım oluşuyor sizde. sekiz bardak su ortalama iki litre suya denk gelir. Bunu her iki saatte bir tükettiğinizde ve hiç katı gıda almadığınızda aslında çok çok düşük bir kaloriyle beslenmiş oluyorsunuz. O yüzden de biz genel olarak bu diyeti tanıtıyoruz. İngiltere diyeti dediğinizde aslında bu şekilde yapılan bir şey. iki saatte bir bu sıvı miktarını günde bir iki bardak kadar tüketmek gibi düşünebilirsiniz. Bu sıvıyı sınırsızca tüketebiliyorsunuz ama o ilk üç gün boyunca tamamen sıvı besleniyorsunuz. Yani hiç bir yumurta, iki ceviz, iki hurma gibi böyle ufak tefek atıştırmalıklar bile tüketmediğiniz bir diyet programı. Açıkçası ben bu tarz şeyleri pek önermiyorum çünkü sürdürülebilir olmuyor ve kas kaybınız da oluyor. Burada aldığınız protein miktarı çok düşük olduğu için kastan kilo vermiş oluyorsunuz. O yüzden böyle ani detoksvari şeyler yaptığınızda da kas kütleniz azaldığı için vücut yağ yakmaz burada. Kas kütlesi azaldığı için metabolizma yavaşlar. O yüzden siz burada iki üç kilo verirsiniz ama bir hafta sonra dört beş kilo almış olursunuz. O yüzden bu tarz diyetler biraz vücudun dengesini şaşırtan diyetlerdir. Çok sağlıklı diyetler değildir ama genel bilgi olarak İngiltere diyetini yapmak isteyenler için bu şekilde uygulanır.